Arkadaşım merhaba.
Bir indi indi indi.
Hı.
İndi indi. Hadi.
Arkadaşım merhaba.
İyi. Araba.
Nasılsın?
Hadi zıplayayım.
Hadi zıplayalım arkadaşım.
Bir de yiyeyim.
Hı. Uyuyalım mı? Tamam, uyuyalım.
Hadi yendik.
Uyandık mı?
Hadi yiyen.
Senin elindeki ne arkadaşım?
Şey, pis pis.
Fıs fıs. Niye fıs fısla oynuyorsun? İlaçlarla oynamak sakıncalı değil mi?
Evet. Beni tutuyorsa.
Ama çocuklar ilaçlarla oynamaz.
Nerede, nerede beni tutuyorsa. Pis diye tutuyoruz.
Evet, burnumuza sıkıyoruz. Onu çocuklar sıkmıyor ama anne babalar sıkıyor.
Sistemci.
Hı. Teşekkür ederim arkadaşım.
Hadi şimdi yiyeceğim. Bir
Burnumu da mı sildin? Teşekkür ederim arkadaşım.
hasta olmuşsun hastasın.
Evet arkadaşım, hasta oldum.
Değil mi hastasın?
Evet arkadaşım.